Merhabalar. Bu yeni günümüzde Helsingör'e gideceğiz. Kaldığımız yerdeki AMA metrosundan binip şu anda aktarmayla trenimize geldik. Ortalama ne kadar sürüyor?
40 dakika.
40 dakika kadar tren yolculuğu yapacağız.
Welcome on board on this train bound for Helsingør Station. In a few minutes we will arrive at Hellerup Station. And please note that the train does not stop between Hellerup and Kokkedal. It will be Hellerup in a few minutes, and after that the train continues to Kokkedal.
Güzel bir bitki örtüsü var. Görüyorsunuz, yeşillikler içerisinde yol alıyoruz. Trende sessiz konuşmamın bir nedeni var. Trenin sessiz kalma kısmında oturmuşuz. Onun da işareti var, göstereyim. Gördüğünüz gibi sessiz olmak gerekiyor olabildiğince. Fısıltıyla onun için konuşuyorum. Evet, Helsingör'e geldik. Şimdi gördüğünüz gibi Kronborg'a, Hamlet'in kalesine doğru geçeceğiz. Helsingör deniz kenarında bir yer. Metrodan şimdi çıktık. Gezmeye devam ediyoruz. Evet, Helsingör'den ilerlemeye doğru devam ediyoruz. İsveç'teki Helsingborg'a geçişte buradan mümkün. Karşıda gördüğümüz Hamlet'in kalesine doğru gidiyoruz. Deniz kenarından yürümeye devam ediyoruz. Karşıda bir turist grubu var. Geze geze kaleye yaklaşıyoruz. Burada oklarla nerelere gidebileceğimiz gösterilmiş. Hamlet'e doğru biz geçiyoruz şu anda.
Hamlet'in evi diye bilinen yer. Karşıda gördüğünüz kale. Helsingör'de Hamlet'in kalesine iyice yaklaştık. Burayı koruyabilmek amacıyla etrafı sularla çevrili halde görüyorsunuz. Şöyle kale. Ayrıca bununla da yetinmemişler. Karşıda toplarla ayrıca bir korumaya almışlar. Evet, kaleye doğru yaklaşırken farklı açılardan gösteriyorum. Evet, Aynur ile Ahmet abla kardeş öndeler. Ahmet merhaba.
Merhaba.
Aynur'e çekimlerine devam ediyor. Profesyonel bir çekimci gibi.
Evet. Suyun içinde gördün mü? Yani yardım isteyin diyor.
Evet.
Allah çok. <laughs> Onu görmemiştim ben daha önce.
Help nidalarıyla
Evet.
heykelden eli görüyorsunuz. Kalenin girişinde şöyle Anno yazıyor. 1690 rakamı var. Görüyorsunuz. Etrafı sularla çevrili. Şimdi içeri doğru giriyoruz. Şimdi kaleye geldik. Buradan etrafı seyretme şansı da var. Kalenin girişi burası. Az yukarıya çıkıp kaleye girmeden etrafı görmek istedim. Kargamız uçuyor. Manzara da çok güzel görüyorsunuz. Kaleye girmek için biletlerimizi alacağız. Burada bir guidebook var. Hello, we are two persons. Ahmet Bey'miş.
How many children?
One child, no, no child.
So two adults.
Two adults, yes. Please. Gördüğünüz gibi 200, 250 kron. İki kişi, iki erişkin.
775.
Thank you. Paramızın üzerine aldık.
And the tickets.
Thank you. Biletlerimiz. Biletlerimizi gösterip kaleden içeri giriyoruz. Görüyorsunuz. Danimarka'da insanlar genci yaşlısıyla geziyorlar. Yaş yetmiş, iş bitmiş olayı onlarda yok demek ki. Çok güzel bir şey. Evet, kalenin girişi. Hamlet'in kalesinin girişi. Çok tarihi bir yer tabii.
Sí. Jo veure que es veu d'allí dalt, el monument.
Şuna bakar mısınız?
So if you just look to your right here, there is a blackboard, and that's where all our tours are.
Şimdi gezmeye devam edelim.
Скоро буде. 2 часа.
Oo, genişçe bir alan. Görüyorsunuz. Çok beğendim. Çok tarihi bir mekan. Aynur'a ne düşünüyorsun burası hakkında? Beğendin mi? Aynur Hanım beğenmiş.
İnceliyorum.
Dikkatli.
Dokusunu.
Evet.
Evet, çok değişik tabii ki. Kültüründen farklı. Hem mimarisi çok farklı. Evet. Heybetli görünüyor burası hakikaten.
Evet. Görmeye değer. Tabii. Aa, içeriden sesler geliyor. Ayin sesleri sanırım. Girelim mi içeriye doğru? Şu anda sesler geliyor mu? Bilmiyorum. Giderek yaklaşıyoruz seslere doğru.
Evet. Evet, bu müzikle yere girmeye çalışacağız. Sadece müzik de olabilir. Dini bir ritüel de olabilir. Onu anlayamadık. Evet. Merdivenlerden çıkıyoruz. Danimarka'da Kopenhag'ı gezmek isteyen kişiler burayı da gezerlerse bir zenginlik katarlar diye düşünüyorum. Güzel bir yer. Gelmeye değer mi? Evet, gelmeye değer. Merdivenleri çıktık. Welcome diyor. Evet. Burada yapboz oynayanlar var. Aşağıya nasıl indiler acaba?
Buradan ama etrafa bakabiliyorsun.
Burada çok güzel bir deniz manzarası var. Kaleyi savunmak için toplar dizilmiş görüyorsunuz.
Evet. Güzelmiş buradan.
Evet. Pencereyi açmayın demek istiyor herhalde.
Pencerelere dokunmayın.
Karşıdan bir gemi geçiyor. Evet.
Here where it's warm, it's really nice.
<laughs> Thank you.
<laughs>
This is a very ancient place.
Well,
Can we take a video?
If you define the 1500s, 1600s as ancient, yes.
Sorry?
If you define 1600s CE as ancient, then yes.
Yes.
Well, not that much, actually.
<laughs>
Yeah.
No, that's not. I mean, it's old, but it's not that old. There are traces of a medieval castle dating back to 1420. So that's a little older, but it's not that old still.
Yeah.
Okay.
I mean, I say that because I'm an ancient Near Eastern archaeologist, which means my area of specialization is 12,000 before the Common Era.
Ah,
Yeah.
Yes.
so
That's when the Bronze Age collapses or ends with a lot of things.
this is really new for you.
So that's a lot older than this. This is nice, but that was old. But the Renaissance is a really cool period, so I don't mind working here. <laughs> And I mean, I don't mind working here because also I get to talk about Hamlet all day, which is why I took this job.
Yeah.
Not so much for the history, but I've picked most of that up.
There is some knowledge.
Yeah, that's about the painting.
That's about painting. Evet.
Who he is. I think he's just a nobleman.
Who is he?
Let me see it.
Let's take a look.
It's just a, yeah, it's a portrait of a man by Abraham Butchers, a Dutch painter.
Abraham.
They really enjoyed using Dutch painters during this time. So most of the art you see is created by Dutch people or by people who are inspired by their way of working with colors and light.
O zamanlardan kalan eşyaları görüyoruz. Duvar halısı demek ki onlarda da var. Semboller içeren sandık, masa, şamdan. Şimdi büyük bir salona geldik.
Ha, biz şuradan girmiştik.
Şöyle görüyorsunuz. Şövalyeler. Küçük bir odaya rast geldik. Isınma kısmı, yatak odası. Evet. Orada da belirtilmiş yatak odaları hakkında bilgiler verilmiş.
Which is the round ones used to be this one and the other one over there.
Hı hı. Ah. Ah. But they will be replaced soon, right?
They will be replaced, no, not soon. I think maybe half a year.
Ah, okay.
<laughs> It's a big, big work.
Not soon, yeah. <laughs> Okay.
<laughs> Yeah.
Hmm. Bak, dünya şeyleri falan var. Gerçek mumya.
Evet. Ozan Numan'ın kıyafetini temsil ediyor herhalde. Bu hanımefendi.
Merak
Burada da haritalar var masa üzerinde. Türkiye görülüyor.
So Sophie of Mecklenburg becomes a queen. She just makes it to 15 before they marry. And then she has a child very quickly. Unfortunately, it's a daughter. What can you do? It's very annoying. Then she has another child and it's a daughter again. And everyone starts going, hmm. And then finally, at the age of 20, Sophie gives birth to, here he is, Christian IV, sporting his beautiful rat tail situation. And finally, great, she's done what she had to do, right? She's produced an heir to the Danish throne. They have 4 more children, so 7 in total. And Sophie becomes a widow at the age of One with 7 children. Pretty good going.
Bunlar. Ha.
Frederick ve Sophie'nin
Hı hı. Evet. Evet.
odasına geldik.
Bir de güzelmiş.
Şöyle çekelim. <laughs> Sophie ve Frederick. Evet, o zamanın kralı diyelim. İkinci Frederick ve eşi Sophie'yi gördükten sonra burayı da geçiyoruz.
Krallığın simgeleri.
Kraliçe Dorothea 3. Christopher'la evlenmiş. Fakat 1448'de 3. Christopher öldükten sonra bir yıl kadar buranın başı olarak hüküm sürmüş. Vikingler.
Hmm. Bütün Kinglerin tek tek ne yaptığı Vikingleri anlatmış.
Orta Çağ'a ait elbiseleri burada görüyoruz. Yıllar burada yazılmış. Vikinglerin kralları görülüyor, kraliçeleri görülüyor. Tarihler de burada yazılı. Burada da gene resmedilmiş Kronborg Kalesi'nin kralları, kraliçeleri.
9. Christian 1818 ile 1906 yılları arasında yaşamış. O zamanın elbiseleri. Giderek eskilere doğru gidiyoruz. 6. Christian burada. Ve Anna Sophie burada. Hamlet'in kalesi ya da Kronborg Kalesi denen yeri de bu şekliyle görmüş bulunuyoruz. Bir kilise girişi. Şimdi gördüğünüz gibi buralar oturma yerleri. Gayet güzel oturma yerleri. Güzel bir kafeterya bulduk.
Bak şuradaki alttaki, şuradaki. Değil o.
Şimdi kafemizi
Yoruldum ben de. Yorgunum.
içiyoruz. Saat 16.10 civarı.
Herhalde dünden beri. Ama öksürüyordum ben dün akşam da öksürüyordum.
Artık sipariş almıyorlar.
Denize katılmak şimdi.
Kapatacaklar. Erken kapanması ilginç geldi bana kafeteryanın. Hafta sonu dinlenmesine giriyorlar. Kafe Karizma'da biraz dinlendikten sonra artık dönüş trenimize doğru gidebiliriz.